Yola devam.
Evet, şu anda bakın Alp askerleri geliyorlar ve nöbet değişimini hep birlikte göreceğiz. Osman Gazi'nin türbesinin önünde her saat başı nöbet değişimi yapıyorlar. İşte bu nöbet değişimini gerçekleştiren askerler de şu anda Tophane Parkı'na giriş yaptılar. Şimdi nöbet değişimini gerçekleştirecekler. Alpler 365 gün boyunca saygı nöbetindeler.
Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sen nedir karındaşım?
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Bizi çok duygulandıran ve gururlandıran bu nöbet değişimi Bursa'da ve Söğüt'te olmazsa olmaz bir tören.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler! Pusat kuşat! Yola devam.
Osman Gazi Türbesi'nin önündeki alp değişim nöbetini izledik. Gerçekten tüylerim diken diken oldu ve şu anda buraya gelen, bu değişimi izleyen bütün herkes inanılmaz yoğun bir ilgi gösteriyor. Herkes fotoğraflarını çekiyor bu törenin ve arkamda görmüş olduğunuz bu alpler yıllardan beridir bu türbeyi koruyorlar. Aynı film sahnesindeki gibi o gördüğümüz filmlerdeki sahnenin gerçeğini işte burada türbenin önünde canlı canlı izliyoruz. Ve şimdi türbenin içine gireceğiz ve Osman Gazi'ye dualarımızı hep beraber göndereceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin türbesi Bursa'da. 1863 yılında restore edilerek bugünkü haline geliyor. Osman Gazi'nin ailesinin kabirlerinin yer aldığı türbe yoğun ilgi görüyor. Ortadaki büyük sanduka Osman Gazi'ye ait. Üzerindeki işlemeler Abdülaziz Han tarafından yapılıyor. Ülkemizin her köşesinden ziyaretçi akınına uğrayan türbede Kur'anlar okunuyor, dualar ediliyor.